Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün Instagram üzerinden nasıl gönderi planlayabiliriz bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki gönderi planlamak için yok işte Facebook Meta Business, yok işte başka uygulamalar kullanarak planlayabileceğimizi söylüyorlardı. Ama artık bunu Instagram üzerinden yapmak da çok kolay. Diyelim ki böyle bayram dönemlerinde işlerinizin aksamamasını istiyorsanız gönderi planlayarak siz 3 günde gönderi hazırlamasanız, yayınlamasanız da bu yaptığınız seçenekle gönderileriniz otomatik olarak paylaşılacaktır. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi burada nasıl gönderi planlayacağımızı size göstereceğim. Bakın 3 noktaya tıklıyorum. Ben önce planlanmış içeriklerime bakıyorum. Yarın Ramazan bayramınız kutlu olsun diye bir gönderi planlamışım. Sabah saat 10'da paylaşılacak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben artı tuşuna basıyorum. Nasıl gönderi paylaşıyorsam ve gönderi diyorum. Buradan bir tane şey yaptım. Gönderi aldım. Ben planlamayacağım şu an, sadece size göstermek için. Bu gönderiyi örneğin ben 2 gün sonra paylaşmak istiyorum. Seçtim. Daha sonrasında ileri diyorum. Tıklıyorum. Yazı yazacağım kısma gelmesini bekliyorum. Geldi. Aşağı iniyorum. Ve burada gelişmiş ayarlar seçeneğim var. Burada bu gönderiyi planla diye bir durum çıkıyor. Ben diyorum ki cuma günü sabah saat 11.40'da paylaşsın. Bunu yaptıktan sonra geri çıkıyorum ve sadece buradaki yukarıdaki tik tuşuna basarak bunu planlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi burada planlanmış içeriklerim de gözüküyor. Dilersem 3 noktaya tıklayarak gönderiyi düzenleyebilirim ya da silebilirim ya da şimdi paylaşıp yeniden planlayabilirim. Bu şekilde basit bir kullanımı var. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.